E hadi geçiyorum ben şöyle. Hangi filmi izliyoruz? Neyi seçtiniz?
Vallahi.
Truva izleyeceğiz.
Truva mı?
Truva'yı mı? Ay Brad Pitt oynuyor, bayılıyorum.
Ya bana da benzer biliyorsun.
O yüzden, o yüzden sen zaten.
Çok benzer vallahi. Tıpkısının da aynısısın.
Telefon.
Aa. Birebir. Burcu arıyor. Alo. Ha, iyidir canım, sen nasılsın? İyiyiz biz de, sağ ol. Ha, arkadaşlar geldi, film gecesi yapacağız, evde oturuyoruz canım. Ha, yakınlardasınız. Aa ne güzel. Tabii tabii gelin canım, hiç ayıp olur mu? Tabii. Tabii canım, hadi bay.
Burcu mu geliyor?
Hı.
Hüseyin?
Haliyle.
Üf ya.
Ne oldu?
Tadım kaçtı.
Allah ne oldu ya? Hayırdır? Kim bu gelenler?
Ya Burcu çok yakın arkadaşım, eski dostum da.
Ne güzel.
Ha, Hüseyin de işte erkek arkadaşı. Buralardalarmış, yakınlarmış da.
E, şey, gıcık biri mi? Sevmiyor musunuz? Şu gıcık bir adam mı?
Değişik ya biraz.
Allah Allah, nasıl değişik ya?
Çok değişik işte.
Değişik.
Ya tadım kaçtı resmen. Film izleyecektik ne güzel.
Ay abartmayın, o kadar ne değişikliği var? Bir anlatın bari, bilelim yani. Ne dikkat etmemiz gereken bir şey var mı?
Çok da şey yani bence tanıdığınızda karar verirsiniz.
Ya ne olabilir?
Ne olacak?
Tamam.
Ben herkesle anlaşırım.
Ne olabilir?
Canım ne olur canım.
Herkesle anlaşırım.
Ya ne olacak arkadaş?
Fikri. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Selamlar.
Nasılsın? Selam. Fikri, ne haber kanka?
İyi senden.
İyi lan. Hiç aradığın sorduğun yok ha.
Abi işte.
Zaten turşu satıyor, ne oldu?
Vallahi Hoş geldiniz.
Yo iş güç işte ya, yoğun. E, tanıştırayım Mustafa Jale.
Tanışın.
Merhaba.
E, ben Mustafa değilim, Jale'yim.
Ha bu iyiydi. Hadi geçin geçin geçin. Gelin.
Ben Mustafa.
Ben Jale, çok memnun oldum.
Selamlar.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Fikri ya. Ay. Ee, hangi rüzgar attı sizi buraya güzelim?
Ay vallahi hayatım biz bir hava almaya çıkalım dedik. Bir boğaz havası alalım dedik. Sonra bir balıkçıya gideriz dedik. Derken Fikrilerin evinin yanındayız dedi Hüseyin. Size gelelim dedik, geldik.
Hay aklına.
Ne güzel.
Sağlık Hüseyin.
Allah sağlık sağlık. Aklına sağlık. Hakikaten aklına sağlık. Çok çok iyi yapmışsınız. Ne yediniz? Neredeydiniz? Ne yediniz?
Ay bir şey de yemedik, vazgeçtik. Hava alıp direkt size geldik yani.
İyi yaptınız be. Vallahi sürpriz oldu yani.
Ya sürpriz oldu demişken.
Ne?
Ya. Aşkım söyleyeyim lütfen. Tutamayacağım daha fazla.
Ya hadi bari.
Arkadaşlar Mustafa bana evlenme teklif etti.
Evet evet. Evet dedi. Ya evet biz böyle. Çok sağ ol. Evet.
Çok sevindim.
Sağ ol.
Mustafa'cığım.
Ama bir dakika yüzüme bir bakar mısın?
Ya ya ya.
Ay yüzüme bakar mısın?
Ay çok tebrik ederim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yüzüğün gerçekten çok hoş, çok zarif.
Çok yakıştı. Çok yakıştı, çok yakıştı.
Çok, çok Tebrik ederim.
<clears throat> En az elli bini var ya yüzüğün, değil mi? Kardeşim elli binlik olmuşsun.
Yok canım, o kadar değil.
kırk beş?
Ya şimdi gerçekten hani bunu konuşmasak ya.
yirminin üzerinde gibi çünkü.
E, vallahi şimdi yani bunu konuşmaya gerek yok gibi yani.
On bin var mı?
E, vallahi söylemeyeyim ben şimdi yani yeri değil.
E beş binde vardır herhalde.
E beş binde vardır herhalde Mustafa.
Vardır hayatım var. Olmaz mı? Hatta daha fazlası da var da yani. Hayatım konu bu mu lütfen ama.
Ya, ay özür dilerim. Tabii ki ne önemi var ya?
Yani.
Ben e, öylesine sordum. Hiç benim için önemli bile değil. Hiç düşünmedim bile. Niye böyle bir şey oldu ben bilmiyorum ya.
Ben biliyorum.
Her şeyden anlar benim bir tanem. Ee, düğün ne zaman? Düğün, düğün.
Ya. Ay dur ya, düğüne geçme hemen.
Ha.
Nasıl evlenme teklif etti?
Ay
sen anlat, sen anlat, sen anlat.
Ya böyle inanılmaz güzel, boğazı gören bir restoranda yer ayırtmış. Orada yemek yerken çok güzel bir teklif etti.
Oo Mustafa.
Ee, benim sevgilime her şey değer, değer.
Ya.
Nerede dedin yemek?
Boğaz'da.
Boğaz'da.
Aynen.
En az elli binlik olmuşsunuz. Demek ki iyi kazanıyorsun ha?
Ha, abi e, şimdi yani...
yüz elli bin var mı maaşın?
E, yalnız yine rakam konuşuyoruz.
yüz bin var ama temiz ha?
Kardeşim o bende kalsın istersen. Lütfen.
Hüseyin'cim ya öyle tatlı tatlı konuşuyoruz yani. Sen niye öyle rakamlara takıldın ki?
Bir şey demedim.
Şey yapma, boş ver.
Ama sessiz kaldığına göre en, en az iki yüz bin var. Ha? Var mı iki yüz binin?
Yahu.
iki yüz bin olarak düşüneceğim konuşmadığın için.
Ya bir şey diyeceğim ya. <laughs> Ne konuşuyoruz ya şu anda? Ne manasız bir şey değil mi? Öyle şeyler falanlar filan. Ya bir araya gelmişiz ne güzel işte ya.
Ya, aynen.
Güzel şeylerden bahsedelim. Bunların ne önemi var ki? Biriktirdiğimiz anılar, yaşadığımız güzel günler, geçirdiğimiz güzel vakitler. Bunlar önemli değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Değil mi Hüseyin?
Nasıl yani?
Yani mesela birlikte paylaştığımız güzel anılar işte. Mesela biz Fikri ile geçen hafta tiyatroya gittik.
Ay ne güzel.
Evet, bir oyun seyrettik. E bize çok mutluluk verdi, keyif verdi.
Evet, hangi oyuna gittiniz hep?
Kral Lear'a gittik.
Çok güzeldi.
Evet.
En az üç binlik olmuşsunuz.
Yok canım, özel tiyatrolar o kadar olmamıştır yani.
Kral Lear abi çok kalabalık kadro. Zaten sadece Lear'ı oynayan en az temizinden elli bin lira alıyordur bölüm başı.
Aa, öyle oyunculara öyle paralar veriyorlar mı ya?
Yok, yok.
Yok canım o <laughs> bilmiyor zaten, öyle söylüyor yani. Bildiğinden değil, evet. Şey, e, hangi tiyatrodu bu arada?
A L T'de.
Oo, oranın sahnesi çok büyük ya. Sahne çok büyük oraya. Dekorla doldurmak için dünyanın parasını harcaman lazım oraya.
Ne yapacaksın Hüseyin? Yapımcı mı olacaksın? He? Biz eğlendiğimiz şeye bakıyoruz Hüseyin. Sana ne?
Ya, Ya kardeşim öyle değil.
ben bunu düşünmüyorum.
Direkt bilet parasına yansıyor bu iş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen oraya geldisi gittisi, yedisi içtisi derken beş binlik oldun değil mi? Gelirken de işler yoğun dedin. Demek ki senin de paranı aşağı yukarı yüz elli bin bandında maaşın.
Kardeşim yok. Beş binlik olmadım ben. Ayrıca maaşımı da söylemeyeceğim sana.
Anladım. Altı binlik olmuş mağazanda. Yüz yirmi bin bandında.
Ne bandı ya?
Ya tamam arkadaşlar rica ederim tartışmayın. Boş verin. Ben oyundan bahsediyordun.
Ha, evet.
Hem belki Jale'yle gideriz.
Evet ben
Anlatsanıza.
Evet, ben de oyunu çok merak ettim.
güzel.
Oyundan konuşmak isterim. Değil mi Hüseyin? Nasıl oyun falan?
E, tamam aşkım. Oyundan konuşalım. Oyun nasıldı? Salon kaç kişilik bu arada?
Vallahi oyun güzeldi. Salonda yani sekiz yüz kişi vardı.
Vardı.
Vardı yani.
Var sekiz yüz. Bilet başına bin beş yüz lira desen, sekiz yüzle çarpsan bir milyon iki yüz yapar. beş yüzü salona versen yedi yüz cebinde iyi para.
Lan oğlum ben kırk yılın başı bir tiyatroya gitmişim. Benim için önemli olan orada eğlenmek. Hayatımda unutamayacağım bir gece yaşadım. Ben bunun hesabını yapmıyorum arkadaşım.
Sen yapmazsın Fikri, biz yaparız tabii.
Siz kimsiniz Hüseyin?
Ya Hüseyin Bey, aşkım erkek arkadaşım. <laughs> Ya Hüseyin'cim böyle tatlı tatlı konuşuyoruz ya. Tutturdum bir hesap kitap. Boş ver bırak Allah'ını seversen.
Aşkım ne dedim ya Allah Allah. Ben rasyonel bir insanım yani. Sonuç olarak hesap kitap önemli yani. Bence geleceğini düşünen herkesin yapması lazım.
Yani aslında Hüseyin de doğru söylüyor. Tabii ki geleceğimizi düşüneceğiz yani. Haksız değilsin ama anın tadını da çıkarmak lazım.
Yani.
Sonuçta üç günlük dünya ya.
Tabii. Aynen öyle.
Habire de geleceği düşünerek... Ya size söylemedim aslında tadınız kaçmasın diye de geçen hafta çok sevdiğim bir dayım vardı Almanya'da da rahmetli oldu.
Ha.
Sormayın mesela bitti işte hayatı. Üç günlük dünya bitti gitti.
Sağ olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. E tabii bir haftadır uğraşıyoruz onu buraya getirme süreci, cenaze falan. Bayağı bir keyifsizdik. Hani biz ben de mutlu olayım, böyle arkadaşlarımı göreyim diye sağ olsun organize etti Fikri bu akşamı.
Ee, şimdi tabii Türkiye'ye getireceksiniz değil mi?
Hmm.
Vasiyet öyleydi.
Hı hı.
Evet.
Karayolu mu uçak mı?
Uçak.
Nereye gömeceksiniz?
Zincirlikuyu'ya.
Yüz binlik olunmuş burada.
Hüseyin'cim yani burada da mı ya? Bu konuda da mı ya?
Biri yapacak bu hesabı Fikri.
Ya o kişi sen değilsin Hüseyin ya. Sürekli hesap kitap yapıyorsun ya. Birinin seni durdurması lazım. O kişi de ben olacağım. Lütfen susar mısın artık? Tanıştığımız günden beri hesap kitap yapıyorsun Hüseyin.
Tamam ya, ne gerildin ya?
Allah Allah.
Ama gerildi, yükseldi gereksiz ya. Sen bu para pul konularında hassassın galiba.
Evet hassasım.
Niye? Yoksa yenge senden daha mı çok kazanıyor? Ne kadar fark var? otuz kırk fark var mı? Ne kadar? Çüş, yüz bin mi fark var? Ne kadar fark var lan? Yüz bin mi diyor?
Yeter şuna bir şey söyler misin?
elli altmış bin bandında.
Ha.
Yeter şuna bir şey söyler misin dersen aralığı söylemedim ben sana.
Aman ne bileyim canım işte ağzımdan kaçıverdi öyle. Ay habire paraydı, maaştı, farklı falan. Ne konuşuyoruz arkadaşlar? Az evvel ne anlattım şurada? Dayım gitti diyorum, hayat kısa diyorum.
Ya.
Allah aşkına ya sağ ol, sağ ol Hüseyin, sağ ol.
Başı sağ olsun. Başı sağ olsun.
Bu bile çok naziksin, çok iyi yani yeterli sağ ol.
Sağ Estağfurullah.
Kızlar, film izleyeceğiz. İçeride hazırladığım şeyler var, böyle güzel alışverişler yaptım. Hadi bana yardım edin.
Tamam, tamam.
Şurayı bir donatalım, keyif yapalım.
Ya, lütfen gelin.
Hadi.
Yo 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 hayır.
Biraz gerildi ortalık.
Yok canım.
Şimdi biz iki dakika tatlı tatlı şeyler
Hadi
Yok canım olur mu
yiyelim.
gelin kızlar hadi.
ya?
Aynen.
Mustafa'cığım biz hazırlayalım.
Tabii tabii. Yo yo lütfen. Lütfen tabii tabii.
Sakin. Ha.
Tabii tabii tabii.
Mustafa ya kusura bakma tatsız bir...
Hayır, hayır lütfen olur mu öyle şey ya, rica ederim.
Oğlum ya gel tebrik ediyorum gerçekten. Vallahi hayırlısı olsun.
Çok sağ ol kardeşim.
Tebrikler.
Sağ ol kardeşim.
Heyecan yaptın mı lan teklif?
Ya şimdi ilk teklif ederken tabii insan bir heyecanlanıyor. Şimdi biz yeni tanışmışız sonuçta.
Ha.
E kız da çok güzel. Şimdi hayır der der yani.
Değil mi?
Ya sana hayır demesi mümkün mü? Ayda nereden baksan üç yüz bin lira kazanıyor.
Ne diyorsun ya? Sen yani Jale param için mi benimle evleniyor?
Ha üç yüz okeysin ha?
Okey mi okey değilim ya.
Değil abi okey. Nereden çıkarıyorsun ya? Bırak adamın maaşını yakasından düş artık Hüseyin.
Ha?
Kimse bir şey demiyor.
Tamam. Tamam Fikri ya sen de ne gerildin karından az kazanıyorsun diye.
Lan geberteceğim ha.
Ya kardeşim ben senin maaşı üç yüz bandına okeyledim. Fixledim onu. Bence üç yüzsün sen.
Tamam ne diyorsan de ne yapıyorsan yap kardeşim.
Oo. Bu özgüven beni dört yüz bin düşünmeye itti.
Ya Hüseyin lütfen ya. Vallahi lütfen artık ya. Sıkıldım. Yani Burcu'yu seviyoruz, arkadaşımız diye sana katlanıyoruz. Susar mısın artık lütfen?
Tamam ya Allah Allah. Siz de amma takıntılısınız para pul konularına.
Lan biz mi takıntılıyız para pul konusuna?
Bırak abi.
Çerezler geldi beyler.
Ha?
Hadi bakalım.
Tamam getir. Getir çerezleri.
Hayatım çerez, çerez istiyorsun.
Gelin gelin, afiyetler olsun.
İstiyorum ver. Tüm çerezleri kabul et.
Saçmalama.
Oo.
Şakaya bak ya.
Kajular, bademler, fındıklar, fıstıklar, cipsler, ananas, portakal suları. En az sekiz yüzlük olmuşsunuz masa.
Aa.
Yapma aşkım, sayma aşkım. Yeter aşkım.
Siz bu film izleme günlerini hep burada mı yapıyorsunuz?
Ya ben de ağırlamak istiyorum da bizimki çok küçük.
E, televizyonumuz yani.
Aa, anladım.
Herhalde Yusuf.
Ha yani.
Televizyonumuz küçük.
E burada yani haftada bir buluşsanız dört kere sekiz ayda iyi para. Gerçi yenge iyi kazanıyor.
Bırak lan artık karımın maaşını.
Tamam. Aa, ya ne konuştuk? Hayat kısa, üç günlük dünya. Değmez bu sohbetlere. Hadi bak Hüseyin'cim önünde kumanda.
Hı, ne güzel dedin.
Aç filmimizi izleyelim. Hadi herkes yesin içsin ne olur.
Ev sahibi aşkım.
Bir şey diyeyim mi? Konuşmamıza da hiç gerek yok. Hiç. Hiç kafa yormayalım. Sessiz. Güzel. Değil mi?
Evet, evet.
Sadece film. Hadi bakalım başlayalım.
Aşkım.
Bak beş bin tane figüran dikmişler ha ilk sahneye. Adam başı yüz dolar verseler beş yüz bin yaptı daha ilk sahneden. Bir de dolar olarak. T L'ye vursam. Aşkım bu dönem filmlerinde şatoları, kaleleri gerçekten dikmiyorlar. Bunların hepsi efektliydi. Bayağı da pahalı. iki üç milyonu var bunun. Dört beş de bilemedim. Maksimum altı. O da dolar olarak. T L'ye vurmuyorum yani. Aa Brad Pitt yirmi milyon en az var, var yirmi milyon. yirmi milyonun altına Brad Pitt tırnağını oynatmaz.
Yeter lan! Yeter artık be! Ulan sabahtan beri ne maç izle, ne izlettirdin, ne konuşturdun ya?
Adam izlediği şeyi maç zannediyor senin yüzünden. Saçmaladın.
Haklısın, haklısın. Haklısın. Ben tenis falan zannettim bir ara.
Yok onun maaşı ne kadar, yok o ne kadar kazanıyor, aradaki fark ne kadar. Ya biz yeter artık be! Görgüsüz köpek!
Aa! Görgüsüz köpek mi bana? Ya ne diyorsun ya? Aşkım ben öyle biri miyim ya?
Öylesin tabii. Yeter ya! Hepimiz bıktık. Hepimiz bezdik ulan!
Ben ne dedim ya? Ne güzel konuşuyorduk.
Ben ne dedim, ben ne dedim? Ne diyeceksin sen?
Tamam tamam yani Hüseyin Burcu da haklı ya. Hani onun hatırına sustuk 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 ama şiştik artık bak patlamaya şanlı.
Vallahi şiştik ama adama haklı, gerçekten haklı ya. Sabahtan beri geldiğinde benim maaşın ne kadar, maaşı ne kadar. Az önce sen gelmeden önce senin benimle benim maaşım için evlendiğini ima etti bu adam.
Mustafa sen ne kadar alıyorsun ki?
Ol. Hayatım.
Ne yapıyorsunuz ya? Çocuklar bunu konuşmuyorsunuz herhalde. Düşmeyin bu kara deliğe rica edeceğim.
Bilmiyorum ki.
Görüyor musun neler oluyor? Görgüsüz köpek!
Ya ben ne yaptım? Ben şu an şoklardayım ha. Ne dedim ben?
Arkadaşlar biz niye gidemedik o balıkçıya biliyor musunuz? Niye? Çünkü beyefendi balıkçıyı gördü dışarıda. Aa dedi biz buraya girersek dedi beş bin liralık oluruz dedi. Girmedik havamızı aldık.
Ya mekanı beğenmedim ondan tırt.
Ya sen kuzeninin sünnet düğününde gidersem altın takarım, on bin liralık olurum dedin de beni yalnız gönderdin ya konuşturma beni.
Ya aşkım ben sünnet düğünlerine konsept olarak karşıyım. Başkalarının acılarından para kazanılıyor orada.
İstemiyorum ben. Bitti bu ilişki. Yeter ya ben böyle şey çekemem.
Yo yo yo. Yo yo yo. Hayır hayır sus lütfen öyle bir şey deme. Hayır aşkım saçmalama ya. Ne ayrılması öyle bir şey yok ya. Hadi değişirim ben, çabalarım. Hatta şu an değiştim ha. Vallahi bana bir değişim geldi. Ama tık diye değiştim. Kardeşim senin maaşını da merak etmiyorum, sakın söyleme.
Söylemiyor.
Söyleme şu anda duy- duymak istemiyorum ya. Hadi aşkım gel oturalım ne olur.
Hadi bir tane. Hadi bak oturalım diyor. Bak hadi Burcucuğum. Hadi, hadi. Biraz da arkadaşlar ne olursunuz yapmayın ya. Yani biz konuşarak her şeyi çözebiliriz.
Evet.
Bizler aklı başında insanlarız. Böyle ani çıkışlar, inişler, girişler olur. Bence Hüseyin özünde iyi bir insan Burcu bu arada.
Sağ ol.
Ya hakikaten öyle düşünüyorum ha. Ya özünde iyisin ama senin de böyle bir sorunun var demek ki kardeş. Yani ne bileyim bir psikolojik yardım mı alsan?
Ha, evet.
Nasıl yani?
Evet. E bir ne bileyim bir psikoloğa gitsen, danışsan, ben böyle böyleyim desen, bir destek alsan.
Terapi diyorsun ha?
Ha.
Faydası olur mu ki?
Olur.
Abi olur tabii ki ya.
Doğru diyorlar. Bir düşünsen.
Düşünün. Seans başı üç bin olsa. Haftada bir gitsem ayda on iki bin lira para yapar. Aşkım ben on parayı verirsem benim psikolojim hepten bozulur. Benim uykularım kaçar ya.
Ben bu ilişkiyi çekemem. Yok.
Yok, yok.
Yok ben
Aşkım yok öyle deme. Ne olur yalvarırım beni terk etme. Ne olur yalvarırım beni terk etme. Ne olur, ne olur, ne olur.
Çok mu seviyorsun beni? Ha?
O da var da. Şimdi aşkım yalnız kalırsam yeni bir ilişkiye başlamak için flörtü mülörtü. Yani gittin yemeğe çıkardın, hediyesini aldın. Ben ilk haftadan yirmi binlik olurum ya.
Hadi abi, hadi çık sen dışarı. Hadi.
Nasıl?
Hadi.
Kovuyor musun beni?
Hadi git güle.
Beni kovuyor, bir şey demiyor musun?
Hadi canım güle güle.
Hadi abi. Abi hadi. Hadi.
Hadi hadi hadi.
Hak ediyorsun abi.
Hadi anca gidersin hadi.
Yani yürü.
Siz var ya hepiniz beş para etmez insanlarsınız.
Lan hala beş diyor ya.
Para diyor ya. Para diyor adam.
Biz.
O izlediğiniz filmin sonunda da herkes ölüyor. Oo! Oo! Haram zıkkım oldu sekiz yüzlükler.
Ya çık çık.
Ne takmış kafayı ya?
İğrenç.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.